Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz oğlum?
Kardan adam.
Hızlıca başlayalım. Bunun için ne malzemelere ihtiyacımız var?
Kar.
Kar, evet.
Başka bir şey yok.
Arkasından havuca ihtiyacımız var sadece bunun için. Onun haricinde zeytin, onu taş, taştan yapacağız.
Zeytin. Zeytin.
Bir de çalı çırpı yapacağız eline takmak için. Hızlıca malzemelerimizi toplayalım. Birazdan görüşmek üzere. Bakalım bu kardan acaba kardan adamımızı yapabilecek miyiz? Fazla kar kapasitemiz yok ama deneyeceğiz. Hadi bakalım.
Ben başladım bile.
Arkadaşlar başladık. E, topladığımız karlardan şu an gövdesini oluşturuyoruz. Ben karların toplamasını yapıyorum. Kuzey de e, kardan adamı inşa ediyor. E, malzemelerimizi toplayıp tekrardan sizlere bilgisini aktaracağız. Kuzey nasıl gidiyor?
Çok iyi.
Bak bakalım Kuzey, şu an neyi çiziyorsun? Kardan adamın gövdesini çiziyor. Şu an çok ummalı, hareketli bir çalışma var Kuzey tarafında.
Bilmiyorum ki nasıl gövdesini olacak.
Yüz yuvarlak gövdeyi yapacaksın. Yuvarlak üzerine daha küçük bir yuvarlakta e, vücudu hatları için koyacağız ve en üst bölgeye de kardan adamın kafasını inşa edeceğiz.
Allah
Evet, tamam, o bizim temelimiz. O temeli kaldırma. Hadi bakalım, devam. Evet Kuzey nasıl gidiyor? O gövdeyi yavaş yavaş oluşturmaya başlamışız.
Ay.
<laughs>
Baba ne büyük hazırladın.
Evet, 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 evet. Evet.
Şuraya koyuyoruz.
Ummalı bir inşaat devam ediyor. Bu kardan adam güzel bir kardan adam olacak. Ee, kollarını da yapacak mıyız Kuzey?
Ben, ben de o iş.
Oo, sen de o iş. O zaman babaya daha fazla kar topu, e, kar nakliyesi çalışması gerekiyor. O zaman e, biraz daha kar çalışmaları yapmamız gerekiyor. E, gövdeyi de tamamladıktan sonra tekrardan kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Baba çalışmalar nasıl gidiyor?
Gayet güzel gidiyor. Kardan adam için gerekli malzemeleri topluyoruz. Acaba kardan adam diye düşündük. <laughs> Bakalım neler bizi bekliyor olacak. Ee, Kuzey Bey nasıl gidiyor kar toplama çalışmaları?
Çok iyi.
Malzemeleri sen topluyorsun bu sefer kardan adam için.
Evet.
Gayet ummalı bir çalışma görüyorum senden. Kuzey, arkadaşları e, kardan adam e, yapımında bir sürpriz bir şey beklemiyor değil mi? Kardan adam yapıyoruz değil mi biz?
Evet evet.
Kardan adam mı yapıyoruz acaba? Ben sanki orada daha farklı bir şeyler gördüm gibi geldi.
Hayır.
Yoksa yoksa videonun devamında bizi bir sürpriz mi bekliyor? Ben şu kardan adama doğru bir gidip bakayım biraz.
Hayır hayır. Hayır.
Videomuzun sonunda sizi bir sürpriz bekliyor olacak arkadaşlar. Kardan adam diye yola çıktık ama daha farklı bir e, kardan bir şeyle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Videomuzun sonunda bizi beğenirseniz kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın.
Çok sürpriz var.
E, herkese iyi seyirler.
Daha gördüm.
Evet Kuzey. Bayağı bir gövde tamamlaması yaptık. Neler yaptın? Kardan adamımız nasıl olmuş?
Sürpriz.
Ana! Kardan adam kardan kurda dönüşmüş. Kuzey, kurt köpeği yapmışsın. Kardan kurt. Finalde büyük bir sürpriz bekliyor sizi arkadaşlar. Yani işte kardan kurt. Çok güzel olmuş Kuzey. Ayaklarına kadar yapılmış. Vay. Şu an kurdumuz herhalde otoparkı bekliyor. <laughs> Harika. Bravo. O üzerine taktıkların ne?
Bunlar mı?
Evet.
Bir tanesi burun taş,
O burun. Gri bir taş koymuşsun. Gözlere de siyah bir taş mı koydun?
siyah taş, ağzına da mandal.
Mandal, süper. Çok yaratıcı. Çok yaratıcı. Kardan kurdumuz, otopark görevlisi, kardan kurdumuz hazır. Kurdumuz hazır. Haşerelerden, böceklerden hepsini uzak tutacak. Güzel bir korkuluk gibi olmuş. Boynuzları da var. Boğa boynuzu gibi ama kurdun kulakları işte böyle uzun olur.
Köpek bu köpek köpek.
Kurt işte, kurt köpeği. Kurt köpeği. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Kendinize dikkat edin.
Bay bay.